Beni vurmayacağını biliyordum.
Nereden biliyordun?
Elini gördüm. Sen bir şey yapmak istemediğin zaman hep aynı şey yapıyorsun çünkü. Benim anlamadığım Handan'ı gizlice nasıl takip ettiniz?
Gizlice takip etmedik ki. Geldi işte.
Fatih'i öldürmemi istiyorlar.
Ne? Ne diyorsun sen Handan?
Üzgünüm. Size anlatamayacağım şeyler yapmak zorunda kaldım. Konsül olarak bilinen, Kudret'in de arkasında olan gücün peşindeyim aslında. Hiçbirinize söyleyemezdim. Kurmayın bile haberi yoktu. Tam onların güvenini kazandım derken Kudret onları benim hain olduğuma ikna etmiş. Şimdi kendimi ispat etmem için Fatih'i öldürmemi istiyorlar.
Bu ne ya?
Sen şimdi Fatih abinin yerini biliyor musun? Bir dakika, bir dakika, benim beyin yandı şimdi. Sen o zaman en başından beri Kudret'in nerede olduğunu da biliyordun. Ha? Lan sen manyak mısın? Ha? Sen manyak mısın?
Murat ne yapıyorsun ya?
Ya ne ne yapıyorsun dayı? İçimizdeymiş işte, yanı başımızda. O Kudret'in yemediği kalmadı. Handan Hanım maşallah ayaküstü hepimizi uyutmuş.
Sakin ol.
Ya neyine sakin olayım dayı? Ya o Damla ölüyordu ya, kız ölüyordu. O panzehiri bulmasaydık o kız ölüyordu. Silahlar? Silahları bulana kadar hepimiz akla karayı seçtik. Sen vuruldun. Fatih abi nerede hala bilmiyoruz. Düşünmekten beynimiz yandı. Nerede diye fellik fellik onları ararken şimdi gelmiş ben onların nerede olduğunu biliyorum diyor. Kor Yakup. Onu da biliyor muydun?
İzin verirsen anlatacağım Murat.
Anlat. Anlat, ne anlatacaksın?
Ben tek bir şey için eğitim aldım. Bu ülkenin üstünde oynanan oyunları durdurabilmek. Bu vatana ihanet edenlerin önlerine geçebilmek. Her ne olursa olsun bu canı feda etmek için. Ben canımdan vazgeçeli çok oldu. Şimdi buradayım ve bir karar vermek zorundayım. Ya gidip onların dediğini yapacağım, içeride köstebek kalacağım. Ya da karşılarına çıkıp mertçe savaşacağım.
Peki kararını verdin mi? Nedir kararın?
Şimdi gidip kahraman Fatih'imizi kurtaralım.
Telefonunu alırlarsa seni takip edemeyiz. Yaklaşırsak anlayacaklar. Bununla seni bulmamız daha kolay olur.
Biz hazırız.
Biz de.
Hadi çıkalım o zaman. Allah yardımcımız olsun.
Devamını da sonra anlatırız.
Artık bir daha ortadan kaybolursan kolundaki çipten bulacağız seni.
Çok büyük bir iş başardınız. Kudret'le Hatem savcı sorgulaması için götürüldü. Herhangi bir duruma karşı özel güvenlik de sağladım. Bu son yaşananlarla birlikte dosyasını savcının önüne koyduğumuzda kaç tane müebbet yer siz düşünün artık. Nasılsın Fatih?
İyiyim efendim, iyiyim.
Pek iyi görünmüyorsun ama.
Kalleşin attığı tokat bizi yıkmaz. Aksine güçlendirir. Şimdi meselemiz o değil. Silahlar ne alemde?
Ben de şimdi o konuya gelecektim. Biliyorum zor bir olay atlattınız ama silahlarımız şu anda Elbap'la Deyrizor arasında bir bölgede. O silahlarla büyük bir plan içindeler. Tam konum tespitinden sonra acilen müdahale etmemiz lazım.
Ederiz. En büyük belalardan biri şu an elimizde.
Önce sen biraz istirahat et, inat etme Fatih. Vatanımızın üzerine atılacak çamurun temizlenmesi için sağlıklı olman lazım. Sana ihtiyacımız var.
Emredersiniz efendim.
Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Amin.
Evlat, seni çok merak ettim. İyi misin?
İyiyim amca, iyiyim. Sağ olsun dayılar Hızır gibi yetişti. Kudret'i de yakaladık. Adalete teslim ettik.
Kudret haber güzel. Ben de nerede bu deyus diyordum.
Amca, artık yanımıza gelebilirsin.
Kudret şeytanı burada genç çocuklara toplamıştı söylemiştim. Onları dağıtayım, çocukları kurtarayım. Sonra geleceğim yanınıza.
Tamam. Bir an önce bir araya gelmek istiyorum.
Ben de evlat, ben de.
Sağ ol. Ben bir Fatih'e bakayım.
Fatih için operasyondan vazgeçti. Başına büyük bela alacak.
Vallahi ben tam anlamadım dayı kimden emir aldığını.
Handan istihbarat için özel yetiştirilmiş bir eleman. Bulunduğu mevkide kimliğini belli etmeden istihbarat bilgileri toplayıp bunları devlet yararına kullanmak üzere yetiştirilmiş birisi.
Handan güvenilir birisi. Ama bunca zamandır birlikteyiz. Bu sırrı nasıl çözemedim anlamıyorum. Hatta fark etmedim bile.
İşte bunu belli etmemek için yıllarca eğitim almış.
Ne diyeyim, helal olsun.